Hepinize merhabalar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ben size dün demiştim abi. Bugün oyuna Lumi geliyor, yeni Brawl Pass geliyor ve de kupa kutusu açılıyor abi. Tabi galiba kupa kutusunun da 2-3 saati var abi. O zaman hemen Brawl Stars'a girelim. Neden Brawl Stars'ta başlatmadığımı söyleyeyim. Kupa kutusu şimdi geldiyse kupa kutusu bildiğiniz üzere hem direktman açılıyor abi. O yüzden ben de burada başlattım. Şöyle oyunumuza giriyoruz abi. Lumi'yi en son açacağım. Oha arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar Lumi gelmiş şu anda. Orada yeni yazıyor, daha basmayacağım abi. Biraz maç yapalım abi. Çünkü 14 dakika 35 saniye ya da 30 saniye diyelim. Yeni 37. sezon geliyor abi Brawl Pass'te. Ve abi kupa kutusu da 14 dakika. Evet arkadaşlar, zaten gördüğünüz üzere 13 dakika kalmış diyelim. Burada kupa kutusunun açılmasına abi. Son 13 dakika. Bu 14 dakika olarak sayılıyor. Evet abi. Tamam abi, devam edelim. Buranın abi son 9,5 dakikası kalmış. Şuraya bakalım abi. Buranın da son 10 dakikası kalmış abi. Arkadaşlar biraz bekler misin? Evet arkadaşlar, <laughs> devam ediyoruz. Yanlış söyledim. O zaman bir maç atalım. O süreye kadar da biraz bitsin bunların şeyi abi. Ben şuradan bir haritaları açayım abi. Haritalar bir ilkten açılsın. Bir dakika arkadaşlar. Hatta yok ya. Boş ver abi. Hangi oyun moduna girsek? Açıkta. Oy. Abi ben bu haritaya girmek istiyorum. Aksesuar ve yıldız gücü böyle. Ve o zaman başlayalım.
Adam resmen kolundan tutuyor, yere atıyor Galatasaray böyle bak. Yok diye bağırmışlar.
Takım için buraya bir tane kaktüs koyuyorum abi. Ve ben buraya geçiyorum ama bu Penny çok kaşınıyor. Tamam. Abi neden buraya geliyorsunuz? Allah'ınızı seven şuraya geçsenize. Abi bu Daryl nereye geliyor? Ben senin ne zaman ne yapacağını biliyorum karşım. Şöyle kestik seni. Öyle. Onu atacağım abi.
Arkadaşlar bu maçı yenilsek mi ne bileyim, çünkü biraz daha <laughs> manasında da yok yok kazanalım abi. Tek kaldın. Tek kaldın. Tek kaldın. Tek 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 kaldın. Ah be. Bizi de öldürmeyi başardı abi en azından. Hadi bakalım. Kesin Atabok'tan bir şey yazdı. Tamam, boş verin. O zaman abi bakalım ne kadar kalmış. Abi son 4 dakika. Burada da son 4 dakika. Bizi de Evet, tamam, devam edelim biz. Arkadaşlar buradan devam edelim. Karşıya Rosa değilmiş lan o. Mandy, Colt ve şey gelmiş abi. Piper bizim takımda da Mandy ve Brock var. Adam geldiği gibi paylaşım atıyor. Kesin o da yeni çıkarmış abi bizim gibi. <laughs> Abi çok kötü vurdu. Ben önüme bir tane şundan koyayım. Bunun arkasında duracağım abi şöyle. Kaçıyorlar abi. Ben şuradan bir can doldurayım. Abi bu Colt ne yapıyor lan? Bu Colt mal mı? Şöyle abi vurduk. Gitti abi. Vurduk. Gidemedi abi. Olmadı abi. Şöyle şöyle şöyle. Üçlü vurduk. Bir de ultiyi gömçürdük.
Al. Al buradayım. Aşk olsun, beni böyle biri geldi mi diyorsunuz? Tamam. Bir daha konuşuruz.
Siz onu boş verin arkadaşlar. Ay <laughs> oh, çok kötü öldük lan oradan. Buradan bir kaybedeceğiz abi galiba. Kaybetmemiz güzel oldu. Daha fazla zaman gidiyor. Güzel abi ve burada Brock da ölüyor. Şimdi bu maçı kazanalım kaybedelim. Çok da umurumda değil. Oh, Brock.
Abi orada biri var. Sen ne yapıyorsun oğlum? Bu ne yapıyor abi? <laughs> Salak ya. Hakan Çalhanoğlu burada. 10 numara her yerde. Şimdi eller havaya. Aa, aa. This is me in Italia. Bak oğlum, paylanço atıp adamları çıldırtma Brock. Şöyle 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 hiçbiri tutmadı abi. Şu aradan attık. Brock sıkıştırsana Brock. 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 Ve kazanıyoruz. Evet abi. Bir dakika abi. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere yeni sezon geldi abi. Sezon yakında sona erecek diyor abi. O zaman abi bir dükkanla başlayalım. Oo! Bir dakika abi, bir dakika, bakma bir bakma. Abi dükkanda çok bir şey yokmuş. Ne zaman vs bir tane çocuk istedi, sonra kulüpten çıktı. Öbürü de 3-1 yendi, oyundan çıktı. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi yeni Brawl Pass'e bakalım abi. Oy! Şu Bibi'ye bak. Çok güzel abi. Peki görevlerde bir görev var mı? Yokmuş abi. Bir ne var? Ha, şu varmış. Aldık abi. Şeyler yani bugün mü? He, arkadaşlar Ata VS'yi sordu. O lan bu nerelere gitti? Herkes girerse bugün. Herkes girerse bugün bekle yazma Lumi'yi alacağım. Alacağım. Evet arkadaşlar, devam edelim oğlum, ben alacağım Lumi'yi. Şöyle abi. Buradan değiştir diyoruz. 3, 2, 1 ve de aldık abi. Yeni karakterimiz Lumi. Hadi bakalım. Dördüncü gizemliyim.
Ve Krova'da 1250 kredi bıraktı. Lan.
O yüzden ben bırakıversem böyle normal doğal
Tamam abi. Ne haber dedi ata bize. Ve biz de ataya bunu yaptık. Evet abi, biraz seviyesini yükselteceğim. Ama abi çok da yükseltmek istemiyorum. Çünkü bildiğiniz üzere 12. seviyeler geliyor. 11. seviyelerden sonra 12. seviyeler. Şöyle abi. Bastık. 6 seviye oldu. Bir 7 yapalım abi. Alamayacağım buradan bir şey ama çok da umurumda değil. Ne haber diyor ata bize abi. Biz de ne haber diyelim. Ve abi ilk maçımıza çift hesaplaşmayla başlayacağız. Ato. Tamam ata. Hadi bakalım abi. Lobby. Karşıya gelen karakterlere bak. Tabii ata yüksek kupalı seçti ya. Galiba yanımızdaki virüs şey miydi abi? Charlie'ydi galiba. Ay. Şöyle çektik. Biri vurdu. Attım abi. Tam o sırada çektim ve kestim. Abi işte şu adamın gücüne bak. Şurada birazcık can dolduralım. Birisi benim dibime girerse abi bunu buradan çekeceğim, olmadı. Ya abi. Ve burada ilk golümüzü yemiyoruz abi. Lan ne yaptı bu Charlie? Charlie. Geldim. Geldim sana oğlum. Geldim. Ay. Yanlış attık abi ama bu karakter muazzam. Şöyle vurduk ama ölüyoruz. Abi inadına yapmıyorlar ya. Oğlum neden duruyoruz? Abi ya. Ata saldıracaktın işte, neyse. En azından yenilme animasyonunu görmüş olduk abi. Böyle bir şey yapıyor. Geldim. Allah Allah. Hoş geldin yazalım şöyle. Hoş geldin.
Örnek vererekten söylüyorum.
Hoş geldin.
Etrafımızda çok fazla var. Ya benim hocam için de geçerli. Benim hocam 3-1 ay sonra emekli olacak. Dükkan olmasa mecbur bir yere gidip çalışmak zorunda. Yoksa geçinemez. Zor.
Ya sen gidiyorsun 60 yaşında adam maaşın yetmedi diye ve normal emeklilerden bir tık daha fazla maaş alıyor. Tüm arkadaşının olduğu halde, evin kira olmadığı halde gidip çalışma gerektiriyor. Niye? Yetiştiremiyor. Peki bu doğru bir düzen mi Tahsin abi? Sen bunu şakşaklıyorsun ama doğruyu da ne olur birazcık gör ya. Hani hey haklısınız evet. Dört dörtlük adam değil. Bunu da yalan değil abi. O ayrı.
Ata kanka neyi bekliyorsun ya?
Hayır, biraz önce dediğim gibi
Bu arada Atay'la şu anda konuşmuyoruz abi.
yaptığı zaman
Ben zaten yeni uyandım. Uyandığım gibi saate baktım. Bir baktım saat 11. Oo!
gerçeği de var.
O ne lan? Ekranı gördünüz mü abi?
Onunla muhabbet. Televizyonda o askerlik tutmak seviyor.
Tamam abi.
Niye kadar çok
Arkadaşlar yanımda da yemeğim var. Bir yandan da onu yiyorum. Ya Leo bu arada ölmeye gitti abi. Ata da öldü. Buradan da Bibi geliyor. Abi Griff de geliyor. Yok Griff buna saldırıyormuş abi. Abi şöyle attık. Şöyle bir tane daha attık. Şöyle çektik. Ya Leo kilimi çaldı. Neyse abi. Bir şey demiyorum ben. Oğlum siz ne ara 9 git yük yaptınız. Yapma. Piper. Abi ya.
Yaşla şeyle, akılla veya da yani diplomayla alakalı değil. Şimdi ona odaklı ya. Bu ülke şimdi karşıma şunlardan yapıyor. Zaten belediye olarak, olarak ne yaparsanız yapın kötü yanını alamazsınız ve ona söylemezsiniz. Söylemez. İstersen profesör olsun. Bunun yaşla, akılla, diplomayla alakası yok. Yani bu gerçekler de var o zaman. Yaşanılan ve görülüyor. Ama o gerçeği o kendi şey dünyası.
Atayı bekliyoruz. Bir şey yazıyor galiba. Ben de o sırada yemek yiyeyim abi.
Benim adımdan dolayı artık bu millet yapıyor. Tamam bir de sen kendi eğitim adamı getireceksin başa. Ahmet getireceksin, Mehmet'i getireceksin. Sen yine perdenin arkasına yöneteceksin. Evet, aynen öyle olacak zaten. Yani bunu diyorum. Eğer seni yani bizden
Tamam
bizim sayemizde başka bir gelecek. Gene kendi adam Oraya Ali Bey'i kim getirdiyse eğitiyordur, kadındır. Oraya artık diyor ki benim ismim zarar veriyor. Zarar veriyor. Çekiliyorum ben.
Hazır verdi Ata abi.
Bunu dedi Allah Rabbime.
Yeni kostümler çok güzel gözüküyor abi. Bende olan karakterlerin bazı kostümlerini alabilirim. Bu arada bir tane takıma da Lumi gelmiş abi. Gördüm orada. Şöyle çektik abi. Lumi abi şu topuzları da çekerken çok fazla vuruyor. <coughs> Bak. Oy. Ya gittiği gibi öldür ama abi, böyle bir şey olamaz ki. <coughs> Şöyle çektim. Oy. Ata da oradan kaçtı abi. Ataya vuran kimler orada? Kimsin lan sen? <laughs> Abi şuradan Kurova bir saldırı yaptık. Değmedi.
Yok, şimdi şöyle bak. Doğru söylüyorsun.
Bekleyeceğim abi. Gazlar gelecek sonuçta. Bunda gaz çıkıyor mu lan? Abi. Tam gelirken öldürdü. Bir de dislike atıyorlar ya. Destansı. Sprey çıktı.
Ondan hiçbir Türkleri sevmez.
Bir Ata'ya söyleyeceğim abi. Ata bir çıksın. Tek hesaplaşma kasacağım. Ata kanka. Bir çık.
En baştan beri söylediğim şu.
Biraz
Vardır ya. Burjuva Burjuva kesimde
tek kasayım.
Şey, hayır. Çok sosyete böyle hani ne bileyim ben.
Kasayım.
Şöyle en başta şuradan beri Kayseri şehir olabilir.
Kasayım.
Kayseri'nin zenginleri var ya hani böyle seni sever gibi görünüyor.
Ata hazır vermiş, o yüzden görmedi abi.
O takımda Anladın mı? Tayyip onların adamı.
Ata ne diyecek? İyi.
Hayır. Başka bir şey.
Lan.
Tamam abi biraz, biraz dursun şu yemek şurada. Tamam.
Demiyorum. Bak şimdi şu var.
Evet abi şimdi karşıya bot gelecek. <laughs>
Trafiğinde şarjası. Şuradan Allah
Lan. Şöyle attık abi ve geri çekiyoruz. Attık geri çekiyoruz. Sen nereye geliyorsun bo? Sen beni alt edebilir misin bo?
Hayır, 40 liraya bir
Sen beni alt edemezsin ama ben seni alt ederim kanka. Bu ne yapıyorlar? Şimdi abi bir ultisini gösterelim. Daha önce hiç ultisini gösterememiştim. Ya ultisini herkes biliyor ama artık yapacağız abi. Şurada bir melodi var. Şöyle melodiyi kapamadık ki abi biz melodiyi. Ultinin içine kapamadık ki biz melodiyi.
Geri geldim diyor ya.
Şöyle geldim. Ben seni keserim kanka. Şöyle. Ah keşke ulti atsaydık. Neyse abi son adama şöyle. Oy. Ve huhu. Ve buradan maçımızı mükemmel bir şekilde kazanıyoruz abi. Abi olan şeye bak. Görüyor musunuz şurayı abi? Yakında sona erecek diyor.
Çarpı şeyi canını çıkarttı. Diyor ne zaman
Ha, kupa sıfırlanması oyuncudan oyuncuya farklılık gösterebilir diyor. Tamam abi. Bir bakacağım abi bu şeye. Yok abi hata almamış. Ve bizim de şükür 40 karakterimiz oldu abi. Geriye 50 karakter. Evet doğru dedim. Geriye 50 karakter kaldı. O zaman abi videoyu birazdan bitirelim. Çünkü şarjım da bitti. Yemeğim de var. Yemek yiyeceğim abi.
Dedim ben yakayı alın baba dedim ya alın.
Ya şey, elindeki parayı niye şey yapıyorsunuz ki? Taşıt bayağı fayda.
Direkt ben şuradaki Mortis'e gideceğim abi.
Taşıt
Mortis Ringerabu. Ne oluyor lan? İşte abi bunların bot olduğunun kanıtı.
Ben de alacağım torbasını.
Abi burada dursun. Çekmeyeceğim.
Diyorsun ki en kötü ihtimal
Ben nasıl yüklerimi alacağım ya?
15-20 lira ödeyeyim ya.
Şöyle abi.
Ama sen
Bu yükleri alalım abi. Şuradaki bir YouTube'u da keselim. Aynı yere iki tane topuz attım.
Model mi?
Oy. Mükemmel bir şekilde kestik abi. Az kalsın şu yükü basıyordum abi almak için. Tamam, bekleyeceğim biraz.
Ayşe bayılıyor arabaya. Bayılıyor.
Bak bak bak, şimdi yapacağım şeye bak. Ya. Şimdi ben seni öldürmez miyim abi? Tamam.
Ben aslında şeyi dedim, Melike'ye dedim de şu tabii şeyini bilemem.
Şöyle abi. Destansı Byron'un spreyi çıktı bu sefer de.
Yok şey için
Bu neymiş abi? Yeni bir haber. Süper Brawl. Şuradan alalım abi. Tabii. Bizimkiler de fight atıyor abi. O zaman arkadaşlar videomuz burada sona ersin. Sizleri seviyorum. Bye bye.